Merhaba Özge ve Gökberk Demirci severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için Özge ve Gökberk'ten harika görüntü ve yeni haber paylaşacağız. Oyuncu Özge Yağız ve Gökberk Demirci muhteşem görüntülerini, göz alıcı paylaşımlarını takipçilerine sundu. Sosyal medyada gündem olan, beğeni toplayan muhteşem çiftten harika pozlar geldi. Arkadaşlar, Özge ve Gökberk Demirci düğün için hazırlık yaptılar ve düğünlerinin tarihini belirledi. Yakında dünya evine girecek olan Özberk çiftinden özel paylaşımlar sizler için.